Günaydın hocam. Günaydın hocam. Aa, fanus mu? Tamam hadi geç. Hocam o ne?
Çekiliş yapacağız Oğulcan. Yılbaşı yaklaştı biliyorsunuz çocuklar. Hepinizin adını küçük kağıtlara yazıp bu fanusa koydum. Kimi çekerseniz ona küçük bir hediye alacaksınız.
O zaman şöyle yapalım hocam. Elif çıkana kadar ben bir takılayım. Ondan sonra siz kendi aranızda takılırsınız. Nasıl?
Tabii ki öyle bir şey olmayacak Oğulcan.
Hocam yıktınız çocuğun bütün hayallerini ya.
Ben liste başı olarak geleyim çekeyim.
Başlayalım Sarp, gel. Ha.
Çekerken biraz karıştırayım.
Umarım beni seçmezsin.
İnşallah.
Kimi çektiğimizi söylüyor muyuz hocam?
Bak Lidya çıktı işte, belli olmuyor mu suratından?
O zaman sıra bende, ben çekiyorum hocam. Aybike, sen çıktın sevgilim.
Oley.
Sevgilim, seni, seni seçtim.
Seçiyorsun. Ayaz. Oğulcan çıktı, şaka mı ya?
Hayır anlamadığım şey sen bunun neyine üzülüyorsun? Ha, üzülmesi gereken benim çünkü bana kötü hediye alacaksın. Sen içinde en renkli karakteri seçtin.
Aynen aynen.
Konsantre ol.
Elif. Lan hocam bu haksızlık ama ya. Önce ben çekecektim. Otur. Ben şimdi Hüseyin'i çekersem değişir miyiz?
Değiştirmek yok çocuklar.
Nasıl bir kulak varsa yani her şeyi duyuyor. Olmaz.
Ya Oğulcan hocam.
Oğulcan ne yapıyorsun? Bir tane çekeceksin.
Belki bir tane daha Elif yazdınız diye dedim ama.
Bir tane, bir tane çek.
Berk gelmiş. Of.
Yasmin.
Oley. Eh sıra bende herhalde. Ben de gideyim.
Hadi bakalım.
Bana da Ömer çıktı hocam. Gül gül. Bravo. Evet, sıra bende.
Ya bana da Tolga çıktı.
Ha, büyük iş.
İkimiz de birbirimize çıktık yani ha?
Evet, birbirimize hediye alacağız artık bu sene.
Süper.
Asiye.
Ya uf, bana Sarp çıktı.
Pahalı bir şey alırsın artık. Sevgilini almıyorsun öyle marketten çorap falan alma.
Salak salak konuşma. <laughs> Aptal aptal konuşuyor.
Üf, hocam o zaman şey ya, zaten bir tek Süsen kaldı. Ben hiç kalkmayayım, onu alayım hediye.
Evet tamam, zaten bir tane kalmıştı. Yılbaşı günü hediyelerinizi getirebilirsiniz çocuklar. Ama lütfen pahalı şeyler olmasın, tamam?
Görüyor musun bak?
Hadi derse başlayalım. Geçen ders e, hangi kitabı değerlendiriyorduk?
Vadideki Zambak hocam.
Ha, okuyanınız var mı?
Ben.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.